üç yıl, üç buçuk yıl önceye dönüp yaşadığımız zorluklara baktığımda herhalde ilk gün bunlardan haberdar olsam gözüm çok korkardı. Yatırımcı ararken zorluk yaşadık. İşbirliği yapmaya çalışırken zorluk yaşadık. Her sabah uyandığınızda o motivasyonu tekrardan en üst seviyede başlatmanız gerekiyor ki iş devam edebilsin. Biz bugüne kadar toplamda bir nokta iki milyon dolar yatırım aldık. Bizim hacmimizde bir startup için çok yüksek bir rakam değil bu. İyi ki de çok fazla almamışız diyoruz. Teklifim Gelsin aslında en kısa tanımı kişiselleştirilmiş finansal bir platform. Bizim buradaki mottomuz kırk saniyede tüm finansal ihtiyaçlarının çözümü. altı yüz binden fazla kişi bizim uygulamamız aracılığıyla krediye, kredi kartına ve yatırım ürünlerine başvuru yaptı. yirmi milyar T L'lik bir hacimden bahsediyoruz. Startuplarda başarının en büyük kıstası bir fatura kesmek, İkincisi de ikinci faturayı kesebilmek. Girişimciler şey bilmeli, yani duygusal olmamayı. Benim ürünüm çok iyi. Bunu kullanacak on milyon kişi iyi değilse bir anlamı yok. yüzüncü reddi aldığımızda yüz birinciye aynı motivasyonla gidebilmek önemli. Ben İhsan Cem Zararsız, ilk orta öğretim, üniversite, Bilkent Üniversitesi'nden beraber Ankara'da doğup büyüdüm. Annem babam memur. O yüzden çok böyle ticarete de sıcak bakan bir yapı yoktu. O, o, o yapıda büyümemiştim. Ama benim içimde tabii vardı böyle işte apartmandakilere bir şey satayım, yazlıktakilere bir şey satayım. Hep o ticari hayata atılma isteği vardı aslında.
Peki Bilkent Üniversitesi'nde okudum dedin. Ne okudun? Hangi bölüm?
Ben Bilkent'te bilgisayar mühendisliği okudum.
Nasıl hayaller kurdun üniversiteye girdikten sonra? O zaman da girişimcilikle ilgili aklında böyle fikirler oluşmaya başlamış mıydı?
Girişimcilikle alakalı fikirler oluşmaya başlamıştı ama bunlar tabii böyle bir mobil uygulama gibi değildi ilk etapta. Daha çok ticaretle alakalı bir şeyin alınıp daha belki katma değerli bir hal yaratıp onu satmakla alakalı fikirlerim vardı. Ondan sonra tabii bilgisayar mühendisliği okuduğum için de çok işte mobil uygulamalar, bilgisayar oyunları, uygulamaları bunların da çok içine girmeye başlamıştım. Unutmuyorum, bizim son dönemimizde bitirme tezi öyle bir uygulama devreye sokuyorduk. Getir modelinde bir uygulamamız vardı. İsmi de Doorman'di. O zaman Getir yoktu.
Kaç yılı?
iki bin on dört. Dubai'ye gitmiştim abimi ziyaret etmeye. Sonra orada çok yüksek binalar var. İnsanlar bir şey sipariş edemiyorlar. Aşağı inip aşağıdaki marketten almak durumundalar. Çok daha rahat sipariş versinler ama adam bir kola da getirmesin. Çünkü apartman yarım saatte örnek veriyorum beş kişi sipariş verirse aşağıda çıkan adam beş eşyasını getirecek. O yüzden daha feasible olur. Böyle bir düşünceyle başlamıştı bitirme projemizle beraber aslında. Orada bir girişimcilik ödülü almıştım. Şeyde fark ettim ama tabii. Ee, aslında fikrin bir önemi yok. O fikri hayata geçirebilmek önemli olan şey. Doğru bir ekiple.
Çok hayata geçiremediğin bir fikir miydi?
Evet ya uygulamayı çıkartmıştık ama hani uygulamayı çıkartmak çok bir şey ifade etmiyor. Sonuç olarak hani onun e, pazara sunulması, geliştirilmesi, işte kullanıcı tarafından kullanılması ve yani traction'ın olması gerekiyor. E, bizde sadece bir uygulama olarak kaldı.
Getir ilk çıktığında ne hissettin?
Ama çok mutlu oldum. Ben de şunu düşündüm. E, o geldiyse başka şey de gelir aklıma. Ben bunu execute etmem gerekiyor. Aslında orada ben bu dersi almış oldum.
Üniversiteden sonra neler yaptın?
Üniversiteden sonra ben İstanbul'a taşındım. Bir denetim danışmanlık firmasının aslında bankalar, fintech firmalarının denetim danışmanlık süreçlerinde yer aldım. İki yılda öyle geçti. Sonra çok rahatım yerindeydi. Çok mutluydum. Çok güzel şeyler öğreniyordum ama böyle bir yurt dışı artık maceram olsun istiyordum. Amerika'ya gittim, Chicago'ya. Yani orada çalışmaya da gitmedim aslında. Master yapmaya gittim. Belki ondan sonra kalabilirdim, çalışabilirdim ama hani o yurt dışı hayatının bana çok uygun olmadığını ve benim önceliklerimin aslında daha farklı olduğunu fark ettim. Türkiye'ye döndüm. Yaşam biçimi, ben hani ailemle vakit geçirmeyi, arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok daha fazla e, seviyorum. E, o yüzden de hep böyle aklımın bir yarısı Türkiye'deyken Amerika'da yaşamak hani bana zulm oluyordu.
Peki döndükten sonra Türkiye'de neler yaptın?
Türkiye'ye döndüm. Benim döndüğüm gün e, Chicago'da Covid ilk vakası olmuştu. Daha Türkiye'ye gelmemişti. İki ay böyle bir kafamı dinledim. Ne yapacağımla alakalı fikirler aklıma geliyordu. İşte eski patronlarımla görüştüm. İlkokul, ortaokul ve üniversitede aynı sınıf okuduğum arkadaşımla beraber fikirler üretmeye başladık. Şu anki ortağım Ertuğrul. Sonra da bu süreçte bu süreci nasıl hani faydamıza çevirebiliriz? Biraz daha bildiğim finans sektörü, fintech sektörüyle alakalı aslında Teklifim Gelsin'in kurulma süreci başladı.
Teklifim Gelsin nasıl kuruldu? Bu kurulma sürecinde neler yaşadınız?
Biz kurarken iki bin yirmi Haziran'da şu anki ortağımla beraber çalışmalar yapıyorduk. Bu kadar zorlayabileceğini, bu kadar geliştirebileceğini tahmin edemiyorduk başında. En azından ben tahmin edemiyordum. Ee, şu an hani üç yıl, üç buçuk yıl önceye dönüp yaşadığımız zorluklara bakma. Herhalde ilk gün bunlardan haberdar olsam gözüm çok korkardı. Yatırımcı ararken zorluk yaşadık. İşbirliği yapmaya çalışırken zorluk yaşadık. Şimdi buraya tabii iki tane üniversite öğrencisi, üniversite mezunu insanın gidip sizle işbirliği yapmak istiyoruz deyince kapılar ardına kadar açılmıyor. İkna ettirebilmek de çok zor. Ee, bir motivasyon, hani sürekli kırılan bir şey var. Yani her gün kırılıyor. Her sabah uyandığınızda o motivasyonu tekrardan en üst seviyede başlatmanız gerekiyor ki iş devam edebilsin.
Nasıl başlatıyordun o motivasyonu?
Ailenin, arkadaşlarının desteği çok önemli. Çünkü ben şu an otuz yaşındayım. O zamanlarda işte yirmi altı yirmi yedi yaşındaydım. Ailemin gelirine bağlı bir hayat yaşamak durumundaydım. Bir gelirim yoktu. Çünkü start up kurmuşum, yatırım yapıyorum. O yüzden o e, psikolojik olarak ve sosyal anlamda bayağı bir destek gerektiriyor aslında. Yani sağ olsunlar o dönemde çok da destek oldular. Hala da oluyorlar. O motivasyon aslında onlar bir arada tutuyor.
Teklifim Gelsin'i kurarken ne kadarlık bir sermaye gerekti?
Bunun için çok bir bütçe ayırmadık. Çünkü çok bir bütçemiz yoktu. Ertuğrul yazılım kısmına odaklandı. Ben biraz daha bu işbirlikleri, satış pazarlama kısmına odaklandım. Zaten uygulamayı biz canlıya alana kadar, yani son kullanıcıya sunana kadar web uygulamamızı altı aylık bir süreç vardı. Hani oradaki bizim koyduğumuz tabii cüzi bir miktar bir para vardı. Onun dışında da kendi emeğimiz vardı. Orada tabii çok fedakarlık yapan ekip arkadaşlarımız da vardı. Yani biz ilk şirketi kurduğumuzda belki başka firmalarda çok daha yüksek maaşlarla çalışabilecek arkadaşlar bizim hayalimize ortak olup bize de çalışmışlardı. Şirketi kurduk, altı ay sonra ilk yatırımımızı aldık. Daha ürün yeni çıkmıştı, yani yeni böyle M V P'si yeni kullanıcıya sunulmuştu. O zaman da bize güvenen bir melek yatırımcımız vardı sağ olsun. Onun yatırımı geldikten sonra zaten biraz daha böyle bir rahatlama sürecine girdik.
Yatırım demişken Teklifim Gelsin toplamda ne kadarlık bir yatırım almıştır?
Biz bugüne kadar toplamda bir nokta iki milyon dolar yatırım aldık. Aslında bakıldığında iyi ki de hani görece olarak bizim hacmimizde bir startup için çok yüksek bir rakam değil bu. İyi ki de bu kadar çok fazla almamışız diyoruz. Çünkü hani startuplarda hep şu model vardı, işte çok fazla yatırım aldı. Çok fazla yatırım alırken eğer ihtiyacından fazla alıyorsan aslında ihtiyacından fazla da hisseni yatırımcılara vermiş oluyorsun. Biz de aslında hani kendi oyun planımızın e, içinde devam ediyoruz.
Teklifim Gelsin nedir? İçeriği nedir? İnsanlara ne gibi bir hizmet sunuyorsunuz Teklifim Gelsin'le?
Teklifim Gelsin aslında en kısa tanımı kişiselleştirilmiş finansal bir platform. Kullanıcının finans hayatı nedir aslında? Yatırım yapabildiği, birikim yapabildiği veya borç alabildiği ve bakiyesini kontrol edebildiği ve bununla alakalı işlemler yapabildiği aslında bir dünyadan bahsediyoruz. Buna sigorta da dahil olabilir bu arada. Tasarrufları da dahil olabilir, harcamaları dahil olabilir. Biz aslında bunların merkezinde kullanıcıları herhangi bir bankanın müşterisi olmak durumunda bırakmadan, yani illa şu bankaya gidin, bu bankaya gidin şeklinde değil. Sizin için en avantajlısı hangisi ise, en maliyetsizi hangisi ise onu gösterdiğimiz bir yapı aslında. Teklifim Gelsin girip siz şu an sizin için en avantajlı kredi tekliflerini görüntüleyebiliyorsunuz. Yatırım yapacaksanız işte Amerikan borsasında mı, Borsa İstanbul'da mı, mevduat ürünlerinde mi veya döviz altında mı, hangisine yaparsanız daha kar elde ederdiniz geçmişteki verilere dayanarak aslında bunları gösterdiğimiz bir yapı var. Aynı zamanda bugün bildiğiniz gibi herkesin aslında bir kredi skoru var, kredi notu var.
Ben kredi alacaksam ya da bir bankada hesap açacaksam belki oturduğum yerden Teklifim Gelsin'e giriyorum.
Aynen öyle.
Tüm bilgileri, her şeyi oradan öğrenebiliyorum.
Bizim buradaki mottomuz kırk saniyede tüm finansal ihtiyaçlarının çözümü aslında. Teklifim Gelsin uygulamasına gir, üyeliğini tamamla ve istediğin bankaya başvur, sürecini tamamla. Yani burada kırk saniyede bu işlemi çözebiliyorsun.
Teklifim Gelsin bu zamana kadar kaç kişi kullanmıştır? Kaç tane banka, bu tarz kuruluşla ortaklığınız, işbirliğiniz var?
Teklifim Gelsin iki bin yirmi bir Haziran'da web uygulaması olarak canlı çıktı. Sonra mobil uygulamamız çıktı. Bugüne kadar altı yüz binden fazla kişi bizim uygulamamız aracılığıyla krediye, kredi kartına ve yatırım ürünlerine başvuru yaptı. Buradaki toplam hacimden bahsedecek olursak da yirmi milyar T L'lik bir hacimden bahsediyoruz aslında. Kredi tarafında. Taşıt, konut ve ihtiyaç kredisinden bahsediyorum. Onun haricinde de yirmi üç tane banka ve ödeme hizmeti firmasıyla çalışıyoruz. Startuplarda başarının en büyük kıstası bir fatura kesmek, ikincisi de ikinci faturayı kesebilmek. İlk faturayı kestikten sonra belki size çalışmayı bırakacak, memnun kalmayacak. Demek ki sizden bir katma değer gördü ki o banka.
İkinci faturayı da kesebiliyorsunuz.
Bu zorlu yoldan alnının akıyla çıkmış biri olarak
Daha yolun başındayız ya. Daha alnımızın akıyla çıkmadık. <laughs> Çok baby step'te olduğumuzu düşünüyorum. Uzun bir yol var ama en azından fena gitmiyoruz diyebilirim.
diğer girişimci adaylarına tavsiyelerin neler olur?
Kolay olmayacak ve buna psikolojik olarak hazır olmaları olur. Çünkü siz ne kadar bir şeyi iyi yaparsanız, size bir şey ne kadar iyi geliyorsa gelsin, bunun bir karşılığı olması gerekiyor. Ve bunu test etmeden de bilmeniz zor. O testi gerçekleştirebilmeniz için de bazı emekleri vermiş olmanız gerekiyor. Belki de başarısız olacak bu arada. Biz teklifim gelsin içinde bile haftada onlarca farklı test yapıyoruz. Bazıları başarılı oluyor, bazıları başarısız oluyor. Kullanıcılar için hangisi katma değerliyse onu devam ettiriyoruz. O yüzden hani girişimciler de şey bilmeli, hani bir pes etmemeyi, hani klasiktir ama iki sabırlı olmayı, çok fevri davranmamayı, duygusal olmamayı. Yani ben startup camiasında duygusal olup da başarılı olanını çok görmedim. Ürününe karşı duygusal olmaktan bahsediyorum. Benim ürünüm çok iyi. Yani senin ürünün sana çok iyi olabilir. Ama bunu kullanacak on milyon kişi iyi değilse bir anlamı yok. Diğer bir önemlisi de sonuç olarak bu iş maddi bir iş. Yatırımla genelde ilerlenen bir iş. Yani burada yatırımcı süreçlerinde de hani yine sabır diyeceğim ve kendini doğru ifade edebilme diyeceğim. yüzüncü reddi aldığınızda yüz birinciye aynı motivasyonla gidebilmek önemli. Herkes girişim kurmalı mı? Bence kurmamalı. Herkes de kurumsal da çalışmamalı zaten. Hani o biraz kişinin hayattan beklentisi ve risk algısıyla alakalı.
Tamam, ben bırakacağım artık. Yok, olmuyor. Dediğin oldu mu?
Olmadı ama çok üzüldüğüm günler oldu. Daha ürün live'a çıkmamış ama bir bankayla böyle anlaştığımızı zannediyoruz. Red geldi. Ya biz altı ay uğraştık. Bu banka bile bize red verdiyse hani anlaşamadıysak geçmiş olsun şeklinde o gün çok üzüldüğümüzü hatırlıyorum ortağımla. Ofisteydik. Ama ertesi gün devam ettik ve bir şekilde bizi anlayan kişilerle de bir araya geldik.
Son olarak hedeflerin, hayallerin neler?
Aslında bizim ilk günden beri hayalimiz Ertuğrul'la aynıydı. Teklifim gelsin, tüm bankalarla entegre ve tüm bankacılık süreçlerini tek bir platformdan halledebildiğiniz aslında bir uygulama haline gelecek. Benim hayalim herhalde üç yıl içinde, dört yıl içinde Türkiye'de tüm bankalarla, tüm finansal platformlarla entegre olmuş ve kullanıcıların aklınıza gelebilecek tüm finansal işlemlerini çözebildikleri bir platform haline gelebilmek.